Ne oluyor lan benim gelinimin eline? Mustafa beyaz ceketimi getir.
Gelin.
İbrahim sıcak olur.
Oğlum arabaya katacağım.
Gelin gelin.
Akşam geç kalırsın arabaya götürürüm.
Siyahını giydi.
Siyah ceket giydi mi bu arada?
Ya siyah altın bu gri giy de
Takım elbise gidelim.
Daha güzel işte.
Yürü git lan. Zevksiz karı.
Sana bir şey diyene bak.
Zevksiz.
Yak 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 yak.
Damat hadi.
Hadi sen dayına ne mesaj göndereceksin? Zelal.
Hadi.
Dayına dayına. Dayına bir mesaj gönder hadi.
Tamam mı?
Ne diyeceksin?
Tamam be.
Dayına ne diyeceksin? Bayram dayına. He?
Oy.
Hasan sen babana selam gönder bakayım. Hadi. Babacığım ellerinden öpüyorum de bakayım. Zehra. Şey Zelal. Sen dedi dayıcım seni çok özledim.
Enişteciğim ben de selam söyle. Oğluna bir şey söyle, kızımdan uzak dursun.
Vallahi sen sığmıyorsun damat. <laughs>
Yaktım.
O sesimden tanır beni.
Biraz da yakın. Yakına gel. Yakına gel. Yakına gel. Ay, sonra da çekti.